Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi hepinizin üzerine olur inşallah. Ben bugün neredeyim? Kozan'ın köyünde oturuyordum. Şimdi Peke'nin köyündeyim. Annemgilin yanına bayram ziyaretine geldim. Bayramın 3. günü bugün. Yolda gelirken biraz video çektim. Sonra çocukları dereye götürdüm. Derede kendi imkanlarıyla havuz yapmışlar. Yüzme öğreniyor köyün çocukları. Oradan biraz video çektim. Şimdi de annemin bostanını gezmeye indim. Burada da bir eşki dut var. Kız, kara dut derik buna. Bu kırmızılar eşki olur. Siyahlaşınca tatlı olur. Eşki bir dut bu. Onun bahçeye indim. Oradan bostandan böyle de bir video çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Burada nar ağacı var. Nar ağacının üstünde çok güzel bir asma var. Üzümleri var. Bura şehirden en az 20 gün ya da bir ay sonra olur bu üzümler. Oradaki olur. Buradakiler ondan çok sonra olur. Burada böğürtlenler var. Bu böğürtlenler yetince toplayıp reçel yapması güzel oluyor. Organik, hiç ilaç bilmez. En doğal böğürtlen. Burada olmaya başlamış böğürtlenler.
Bu da menengiş kahvesi falan dediklerinin ağacı. Yakında görün istedim. Çıtımık da dedik, menengiş de dedik. Şunlar önce kızaracak, sonra yeşerecek. Daha mis gibi kokuyor. Şu kayalar da zamanında az da var, kovalamadık. Şimdi gözümüz kesmiyor. Maşallah bu ceviz güzel tutmuş, göz görkebilir mi bilmiyorum. Burada anamın bostancağızı. Darılar falan olmaya başlamış. Mısırlar. Biz darıdı yok da. Fasulyeleri falan çok güzel. Bu fasulye çok lezzetli oluyor ama kılçıklı oluyor. Fazla yetmiş. Barbunyalık olmuş fasulyeler.
Bahar da güzel oynadı ha zaten. Güneş, korkutma, korkutma Güneş. Bahar, gir ya, ne güzel oynuyordunuz, gir. Süpersin Kerem. Ya suyun dışına çıkma, içeri sıcak sıcak gir, üşürsün. Bahar. Şuna suyun içine gir desene sonra. Suya gir suya. Üşürsün, suya gir. Bir şey olmaz. Abdullah. Abdullah, ıslatma. Hadi gir. Gir hadi. Kerem, yapma. Yapma oğlum. Olmaz öyle. Birbirimizi ıslatmak yok. Aferin Kerem, gir. Biraz daha ileriye gir. Oğlum, suyun içine gir. Tamam, çık o zaman.
939 84 23. Ne yapayım? Tamam canım, öpüyorum çok. Anne.
Parmak bebek.
Olur, bakalım. Çocuklar oraya giremez. Çocuklar giremez ki.
Ben içine girmeye korkuyorum. Senin kızım fazla pis kafa.
Bir sudan atın Kerem.
Hadi ben de gidiyorum.